Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğuk şerbetli sünger tatlısının tarifini paylaşacağım. Malzemelerim 3 yumurta, 6 kaşık un, 6 kaşık şeker. Güzelce malzemelerimi karıştırıyorum. Kabartma tozu ve vanilyayı da unutmayalım arkadaşlar. Ununu üzerine eleyerekten ilave edebilirsiniz. Bu malzeme tamdır arkadaşlar. Şimdi tepsime yağımı sürüyorum. Ve hamurumu içerisine ilave ediyorum. Güzelce tepsime yayıyorum. Ve şimdi fırına gönderiyorum arkadaşlar. Güzelce salladıktan sonra. Şimdi şerbeti için 1 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. Bu borcama çok tam iyi geliyor bu tarifime. Hiçbir şekilde kaynatmıyorum. Karıştıraraktan iyice şekerin eridiğine emin olduktan sonra bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Krem şantisi için bir paket krem şanti, bir çay bardağı süt. Güzelce karıştırıyorum ve blenderımdan geçiriyorum. Ben tencerede çırpması çok zor olduğu için arkadaşlar kavanoza aldım. Krem şantimi çırptım ve çok güzel kıvam aldı. Ve fırından kekim çıktıktan sonra en az bir 5 dakika beklettim. İlk sıcaklığı gittikten sonra üzerine bıçakla iyice deliyorum. Bıçağı batırıyorum bıçakla. Ve şimdi üzerine şerbetimi ilave ediyorum. Arkadaşlar muhakkak denemenizi tavsiye ederim. 10-15 dakikada hazır olacak bir tatlıdır. Ben fırınım 160 derecede 15 dakikada pişirdim. Siz de fırınızın sıcaklığını ve ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Ve şimdi krem şantimi tatlımın üzerine sürüyorum. Çok güzel, çok pratik, çok kolay ve çok hafif bir tatlıdır. Yani denemenizi tavsiye ederim. Şimdi dilimliyorum tatlımı. Arkadaşlar içerisine limon da rendeleyebilirsiniz. Değişik bir aroma veriyor. Ben bugün rendelemedim. Servis için de sade de servis yapabilirsiniz. Üzerine ceviz, tarçın ataraktan da servis yapabilirsiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.